İmânın Kısımları. Allahü Teala vardır, birdir. Ortağı ve benzeri yoktur. O, bütün kemal sıfatlarına sahiptir. Eksik sıfatlardan münezzehtir. Dirilten O'dur, öldüren O'dur. O, her şeye kadirdir. Onun kudreti dışında hiçbir şey yoktur. İlmi, iradesi her şeyi kuşatmıştır. Bilgisi ve iradesi dışında hiçbir şey yoktur. Onun sıfatları da zatı gibi beşer aklının üstündedir, idraki mümkün değildir. Keza Allahü Teala'nın meleklerine de iman etmek lazımdır. Melekler nuranidir, her şekle girebilirler. Yemezler, içmezler, uyumazlar, yorulmazlar, erkek ve dişileri yoktur. Allah'ın emirlerine isyan etmezler ve her buyruğunu kesinlikle yaparlar. Allahü Teala'nın kitaplarına da iman etmek lazımdır. Bunlardan 4'ü kitap ve 100 tanesi de suhuftur. Kitaplar Allahü Teala'nın ezeli kelamıdır. Allahü Teala'nın peygamberlerine de inanmak lazımdır. İlk peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam, son peygamber de Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'dir. Bu iki peygamber arasında pek çok peygamber geçmiştir. Kesin sayılarını Allahü Teala daha iyi bilir. Bütün peygamberler masumdurlar, günahsızdırlar. Peygamberler insanların en iyileri ve en hayırlılarıdır. Peygamberlik mertebesine fazla ibadet ve takva ile erişilemez. Allah kimi dilerse onu peygamber eder. Ne imamlar ve ne de veliler, hiçbir kimse masum olmadıkları gibi peygamberlik makam ve derecelerine de erişemezler. Peygamberler Allah'tan aldıkları emirleri noksansız olarak insanlara tebliğ ederler. Peygamberlerden bazıları bazılarından daha üstündür. Hiçbir peygamberin peygamberliğini inkar etmeyiz ve hepsine de inanırız. Peygamberler masumdurlar, bütün insanlardan da üstündürler. Onlar ümmetlerine şefaat edecekleri gibi gösterdikleri mucizeleri de hak ve doğrudur. Mehmet Çağlayan, Ehli Sünnet ve Akaidi, sayfa 292-293, 31 Ocak Mevlana Takvimi.